Merhaba arkadaşlar, bugün nasıl e, üç D olmayan intro yapılır size onu göstereceğim arkadaşlar. Ben hazırdan bir tane yaptım. Siz tabi böyle şey yapacaksınız. E, indirin bir tane. Tabi üç D olmayacak arkadaşlar bu intro. Bir de Movie Maker diye bir tane program var arkadaşlar. Movie Maker. Bu sizde olmazsa bunu yapamazsınız. Hemen size göstereyim arkadaşlar. Bir tane örnek göstereyim. Allah. Bakın örnek bu. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi intromuz böyle. Bunu nasıl yaptım hemen göstereyim. Ee, şimdi arkadaşlar introya e, yaptığımız introya gelip sağ tıklıyoruz. Buradan birlikte açtan Movie Maker diyoruz. Bu Movie Maker'ı açıyor ve gel, bakın başlattık. Gördüğünüz gibi intromuz çaldı. Gördüğünüz gibi intromuz böyle. Şimdi ismi nerede koyacaksak o yerde durduracağız. Göstereyim hemen. Böyle tam burada durduruyoruz. Ee, açıklama yazısı deyip buraya işte böyle böyle yapıyoruz işte. Özür dilerim arkadaşlar. Ee, buradan bu ara hemen şuradan nereden lan, şuradan mı? Yok, burada değil, şuradan. Buradan da. Aç. Şöyle. Evet, bunu istediğiniz yere koyun. Mesela durun, şöyle alıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Şuradan başlattık. Böyle oluyor. Evet, e, bu introyu böyle yapıyoruz. Fakat bunu videoyla nasıl şey yapacağız? Videoyla nasıl birleştireceğiz onu göstereyim. Şimdi arkadaşlar herhangi bir çektiğimiz videoyu e, göstereyim. Hı? Evet, herhangi bir video seçeceğiz arkadaşlar. Ben şuradan bir tane hemen e, çekmiştik oyun videosu, onu bulayım. Ya da boşver, atıyorum bir video bulalım. Saçma sapan bir video bulun. Heh, Minecraft gizem videosu, onu yapacağım. Evet, bu Minecraft gizem, gizem videosu falan işte. Bunu sağ tıklayayım hemen. Hmm. Aa, bu J P G'ymiş lan, yanlış çıkarttık.
Ay resimmiş aynen. <laughs> e, J P G video hangisi lan? Şu. J P G değil, tamam. Sonra arkadaşlar buradaki intro, e, şu filmim olan şey intromuz arkadaşlar. Buradan size altta vereceğim linki açıp şu free video joiner'ı e, açıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Geliyorum anne. Bir saniye arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, geri geldim. Mesela buradan e, video dedik. Mesela atıyorum bir tane filmimi önce önce introyu seçiyoruz. Sonra da yapacağımız videoyu seçeceğiz. Ama iki saat şimdi onunla uğraşmayacağım. Uzun sürer. Bastık ve next dedik bu. Sonra ne yapalım mesela arkadaşlar? Avi yapacağız. Join dedik. Bu başlıyor arkadaşlar. Ben sizi tabi böyle bekletmeyeceğim. Videoyu hemen durdurup geri geleceğim. Geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi finish diyoruz. Tamam. Bunu kaydetti, bakın şu işte. Ee, arkadaşlar isterseniz bir göstereyim. Intromuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve
Hoşçakalın.